Huh, yeah, shawty
Bir sesler var. Kapının
Yapma.
Ali Mert, senden bir Burak boyunca şey alabilir miyiz?
Bu akşam bir sesler var. Yar yolunu yakarım. Yolunu yolunu yakarım.
Hayır. Ay yanıyorum. Aa, gir şuraya. Gir şuraya gir. Aa, tamam rahat.
Bu akşam bir sesler var
Kapımı.
önünde. Neyse Ali Mert, boş yapma şimdi, ne yapacağız? Aa, altın buldum.
Bilmiyorum.
Altın.
Altını ne yapacaksın kanka?
Ha?
Götüne mi sokacaksın yani? Sorması ayıp. Ne yapacaksın altını? Ne yapacaksın?
Altın bu zamanlarda önemlidir yeğen. Aa, vurma şerefsiz.
Ya abi yapma şunu ya. Bak götüne job sokacağım. Ya abi.
<laughs>
Ali Mert ne oluyor kanka?
Suyun içine girdi, bekliyor. Canı gidiyor. <laughs> Ah! Ah!
Şarkı söylerken öldü. Gerçekten beklenmedik olaylar oldu. Abi crafting table varmış, ben yine yaptım buradan ya. Of.
Oh!
Ne? Ne güzel Nether portalına giriyor.
Gir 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 girdiriyorum seni.
Sen girme dur. Beni bekle. Ay sen gir sonra girsen. Gir dediğinde gir.
Ben gir sonra gir derken anlamadım ben seni ama. Kafan iyi galiba.
Gir kanka.
Girdim. Girdim. Burası...
Lan!
Lan gerizekalı ne yapıyorsun? Abi. Ya abi kır şunu, kafam bir güzel oldu anasını. Mor mor şeyler görüyorum. Enderman dölü var sanki anasının yüzünde.
Monday left me broken, juicy eyes. Ha biz bir yatalım mı, sabah olsun.
Kanka burada yatılmıyor yani. Ben mal değilim.
Ananı
<laughs> Onun sikeyim, eşyaların gitti. Yeni bir başlangıç.
Ya ne yeni bir başlangıç. O kadar sen kasıl kasıl kasıl. Sen git Nether'da öyle anasını satayım. Bir de tüm eşyalar gitti ya.
Ha nedir de eşyalar düşüyormuş biliyorum. Al attık.
Allah Allah.
Lan bende AK-47 var.
What the fuck, nasıl oluyor?
Bak.
Lan!
Ay, abi ebesin nikah.
Abi böyle oynamak çok eğlenceli ya.
Tabi tabi. Ne demek? Hele sen ne? Oo, anlatamam yani ne kadar keyif aldım şu an.
<laughs>
Abi çıkardığı seslere baksana ya. Malca ses çıkarıyorlar.
Tabii.
<laughs> Aynısını çıkardın he. Bir daha çıkarsana.
Tabii. Öldür onu. Tabii.
Abu.
Abim abim kız abim.
Kanka
O bu ne lan?
Oo, altın elma üf.
geç geç. Buraya geç.
Geçiyorum gerizekalı ne bağırıyor?
Ondan.
Aa bam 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 bam. Abi baltayla ok atıyorum ya, mükemmel bir şey.
Altın elma.
Hesaplarıma göre güzel bir yer atmam lazım şöyle.
Hayırdır lan? Sen kimin mahallesine geliyorsun lan?
Tamam bir kere yemek olsun altın elma çünkü zor ölüyoruz. Oğlum bir tane mi tutmaz ya?
<laughs> Bir iki hepsi tutuyor musun baksana. Hayda yağmur yağıyor, ne yapacağız?
Lan şerefsiz kaçıyor anasını satayım.
Orası dur sen orospu çocuğu dur. Abilerimi çağır.
Abi kaçtı ya. Ya ben bu kadar korkak görmedim ya.
Beni bul şurada.
Yok 3 liraya girmem ben. Lan ne oluyor anasını?
Onu o ne?
Oğlum bu ne? Ne diyor? Hot met call mu? Kanka bu ne anasını satayım, ne yaptı?
Dur öldürek bunları. Bak bana sıkıyor orospu. Sen dur amına koyayım.
Tamam onlara saldırak gel, ateşkes gel, ateşkes.
Tükürüm lan ateşkesine, hayırdır ağzına tüküreyim.
Dur lan.
Aynen kaç anca kaç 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 kaç.
Sen istedin.
Aa, anasını. <laughs>
Oy bir koydu uçlama oğlum.
Oğlum biz bunları nasıl öldüreceğiz?
Kanka bokunu çıkardın ama.